Evet arkadaşlar, yeni bir oyunda karşınızdayım. Oyun daha demo. Hatta şu şekilde de göstereyim Steam'den size oyunu. Şu an demo olarak indirip demo sürümünü deneyebilirsiniz. Planlanan çıkışına daha var. 2025'te çıkacak ama ne zaman çıkacağını söylememişler. Türkçe dil desteği var. Zaten diğer dil desteklerini görüyorsunuz. Şöyle geldiğimizde oyunda şu an demo olduğu için sadece İngilizce dil seçeneği var. Diğer seçenekleri getirmemişler. Buradan hemen start diyelim. Ama en baştan bir başlayalım ya. Bir MMORPG gibi tip. Ha. Ana, reis çok karardı. Bu iyi ya. Viking tarzı yapalım ya. Reisimizin adı Marlin. Tamam, onların hiçbirini değiştirmeyeceğim. Tekli ya da arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Birinci gün. Ha, yön tuşlarıyla oynanıyor. WASD'lerle olmuyor. Spear yapmamı istiyorsun ama Spear'ı nasıl yapacağımı söylemiyorsun.
E'ye basacağım.
Şey gibi arkamda durdu ama neyse. Daş yok mu hiç ya? Heh. Ebenin öyle kesiymiş. Ne attı o bana öyle? Gelmiyor değil mi o? Geliyor. Kaç kaç. Daha da gelmiyordur herhalde. Bırakmıştır peşimizi. Tamam. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Wonchberg yap diyor. Build ekranı. Dur. Bolu.
Biraz craft art şey tarzına dönmüş aslında. Odun topladık. Workbench yap dedi ama craft buradan yapılmıyor. Bolu'ya bastığımızda taş istiyor iki tane. Bow yapmamı istedi. Bir tane bow. Bir de 20 tane arrow diyordu, değil mi? 20'li 20'li yapıyor. Güzel. Uzaktan uzaktan atarız. Aa, direkt atıyor. Lan gitti oklar. Food. Biraz toplayalım. Şey gibi olmuş. Bizim oynadığımız buna benzer bir oyun vardı. Adı neydi Mineciğim ya? Food eaten dediği ne? Yemek. Hayvan falan topluyorduk ya. First of Nature.
Hı.
Biraz ona bir anımsattı bandı. Ne çabuk ölüyormuş. Şimdi anlamadım skill leader dediğini.
Yani skill leader dediği ne? Bunda değil. Skill genelde S'de olur ama değil.
Skill öğren diyor sana.
Skill öğren diyor da onun bir yeri olması lazım. Bu map. Bunlar craftingler. Bu neymiş? Ha şey, zırh yapma vesairesi bilmem nesi. Ha, bunlar daha var. Skill öğren dediği kısmı çözemedim ama. Skill book. Inventory. Inventory. Kaçırdığım gözden senin görebildiğin yer var mı? Galiba bu muydu? Değil. Unlock diyor. Tamam, barı açtık. Ha, bu şekilde kendimiz ilerleteceğiz, anlaşıldı. Yeni armor. Bakalım. Birazcık karışık. Daha o da çözene kadar büyük ihtimalle ya. Map, tab, inventory. Yeni bir skillimiz daha geldi. Bunu da açalım. Farklı atıyor. Birine bulayım. Dalacağım. Armor pierce dediği birinin armorunu kır anlamına gelmiyor mu?
Bilmiyorum.
Bıçağım olmadığı için kesemiyoruz. Craftlayabiliyor muyum? Bu kısımda yok. Şurada bir şey var ama.
Oha, burası niye kalabalık lan? Burası bayağı bir kalabalıktı. Niye böyleydi? Öldürdüklerimin daha sonrasında kemikleri çıkıyor galiba. Şunların. Yok, şunlardan topluyoruz. Bir base tarafına dönelim. Şimdi bir şeyler topladık. Bir şeyler craftlayabiliriz büyük ihtimalle. O ateş bir kere eline mahsus muydu? Fireball. Ha yok. Şundan yapmamız lazım. O ikinci aşama büyük ihtimalle. Şunları bir yapalım. Bir boka benzedi hiç olmazsa. Benden şunu yapmamı istiyorsun. Leather crabs. Leather. Bunu buna çevirebiliyorsun. Daha bunlarla ilgili bir şeyim yok. Az önceki galiba kestiğim hayvanları artık hayvan kestiğimi şimdi kesip bir şeylerini alabileceğim. O yüzden bir hayvan bulmam lazım.
Aynen. Bundan aldı. Hunting bow yapabiliriz. Lan! Niye o büyü attı kendi kendine? Hep senin yüzünden Mina. Ha, iki tane istiyormuş. Yapamıyoruz. Ha, bir tane de hayvan yok mu etrafta ya? Herhangi bir yırtıcı da olur. Bunu da kazamıyoruz şu an. Aa, harbi hayvan yok etrafta. Çok ilginç. Bu kadar gezip de hiçbir şeye denk gelememek de. Yani boğu bir üste gel... Aha, buldum. Bundan da vermedi. Fuçuk. Bu ne? Bundan verdi. Terk edilmiş bir yer ama bizimkinden iyi bir şey bulduk. Şimdi bir şeyimiz var. 3 tane. Aramıyorum ya şimdi bak. Her geçtiğim noktadan hayvan bulacağım. Alıyor ileride bebeş.
Daha kazma mazma yapamıyoruz. Onları da yapalım. O şeylerin hepsini kazacağım ben. Şu taşları toplayalım da taşımız yok. Force of Nature gibi yapmışlar. Temelinde. Galiba bow'umuzu artık yok, upgrade değil mesela 12-14. Ama buna artık ihtiyacımız yok. Quiver yapabiliyor muyum? Şeyi güzel yapmışlar. Yani demo olmasına rağmen güzel. Çıktığında bence oynanabilir. Beraber de oynayalım. Ağaç üzerime düştü diye giden canı gördün mü? Bence beraber oynanılır yine. Ne diyorsun böyle bir şey? Base yapacaksın. Force of Nature mantığında.
Ya, bu tarz oyunları seven var. Da
Flint istiyormuş.
sevenler için oynanabilir.
Flint yap diyor bana ama şeyim yok. Dur ne istiyordu o? Flint. Onu şey kıyı, su kenarlarından buluyordum. Şunlar. Bir tane daha bulayım da ikisini de yapayım bari. Flint ha. Bu taraftaydı. Bir tane bundan, bir tane de bundan. Böylelikle artık kayaları kırabileceğiz. Yok dur, neredeydi o? Şunu buraya koyamıyorum. Aa, bunu koyunca bu düşüyor. Ya Quiver olacak ya şey. Galiba artık bunları kırabileceğim değil mi? Aynen. Tin diye bir şey aldık.
Benden kiln kırmamı istiyor. O da bu tarafta bir yerdeydi galiba. Arada içeride vardı ya. Şunlar olması lazım. Yok. Bunlar da değil. Özel bir taş geldi. Tabii Türkçe dil desteğiyle daha rahat oynanır bu oyun da. Dediği şey ne ki acaba ya? Kiln dediği taş değil mi Mine? Kiln.
Hiç bilmiyorum.
Charcoal. Build charcoal diyor. Yok, build ile alakalı bir şey. Dur. Build ekranı bir açılsın. Portal yapma varmış. Chest yapma. Campfire. Stone. Bu da değil. Defans için desen. Değil. Kolon bunlar. Neyse, şundan bir tane kurayım. Bu da bir üst şey için. Şimdi bunu kurdum. Bir tane campfire kuralım şuraya. Şöyle yanımıza bir chest kuralım. Ha, başında duracaksın. Bırakıp da gidemiyorum. Böyle pişirmen lazım. Abi craftlamamı istediğin şeyin ne olduğunu tam çözemedim reisim ama. Build.
Stone istiyorsun. İşte bir taş toplayalım, bir tane de şey yapalım. Eritme tezgahı yapalım. Ha, şurada taş yeri var. Yani hızlı bir şekilde taş topladık. Geri gidelim. Portal mortal muhabbeti de varsa büyük ihtimalle haritası bayağı bir büyük. Bir yerden bir yere giderken portalı kullanacağız. Ah, bunları niye yapamıyorum? Ha, yapabiliyormuş. Bakalım bunlar neymiş. Tamam, taşları eritme. Bu da mı aynı? Korkal. Odunu vereceğim, korkal alacağım. Üzerime düşecek. Gel bakalım korkal reis. İlla böyle başında beklemem gerekiyor değil mi? Çekildiğim an olmuyor. Mu? Ya doluyor. Ha, korkal düştü direkt. Any metal. Bir korkala yapabiliyorsun şu an. İhtimalle en basiti bu. Tin ne yapılıyor çünkü. Bronz bar.
Ha, güzel. Bence zaman geçirilebilir çıktıktan sonra. Şu ıvır zıvırları da şuraya bir atalım. Böyle hızlı atması var mı? Var. Sağ klikle atıyor. Neyi alsam vazgeçemedim şu an. Bir şeyleri ürettiğim için sürekli. En iyi bronze weapon. En iyi bronze weapon. Sen seç Mine, hangisi olsun? Balta mı yapalım? Kılıç mı yapalım? Spear mi yapalım? Warhammer mı yapalım? Pardon, zaten şunların ikisini yapıyor. Sadece bunu yapabiliyormuşum, özür dilerim. Ah, güzelmiş lan kılıç. Conanvari bir kılıç oldu. Arkadaşlar oyun bu şekilde, bakmak isteyen yani craft yapıp haritayı açtığınız, dediğim gibi eğer bu tarz oyunlar seviyorsanız Force of Nature 1-2 gibi oynayıp bitirdiyseniz, ki severek oynadığım bir oyundu. Oyun daha demoda şöyle bir göz atabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da indirip beraber de girebilirsiniz gittiği yere kadar. Daha sonrasında oyun çıktığında da kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle çok yüksek bir meblağda olacağını düşünmüyorum. Hani oyun oynanır. Oynanır yani, çok kötü değil. Güzel yapmışlar, düşünülmüş. Biraz böyle uğraşmayı sevenler için bence gayet güzel bir oyun. Bu videoda bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.